Korku dolu hikayelerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hikayeme hoş geldiniz. Benim adım Deniz. Hayatım boyunca uçak yolculuklarından hiç korkmadım. Hatta aksine gökyüzüne doğru yükselmek, bulutların üzerinde süzülmek bana her zaman huzur verir. Ancak o gece yaşadıklarımı unutamıyorum. Ne zaman bir uçak görsem ya da motor sesi duysam kalbim deli gibi atmaya başlıyor. Bu hikaye, korku dolu o son uçuşumun hikayesi, 2022'nin kışıydı. İş seyahati için İstanbul'dan Londra'ya gece yarısı uçuşu ayarlamıştım. Havaalanında her şey yolundaydı. Bagajımı teslim ettim, pasaport kontrolünden geçtim ve biniş kapısında kahvemi yudumlayarak beklemeye koyuldum. Saat tam gece yarısını vurduğunda uçağa bindik. Orta boy bir uçaktı. Ne çok büyük ne de küçük. Yolcuların birçoğu sessizdi. Kimisi telefonlarına bakıyor, kimisi kitap okuyordu. Benim koltuğum pencere kenarındaydı, tam kanadın üzerinde. Gökyüzünü izlemeyi severim. Bu yüzden pencere kenarı her zaman favorimdir. Yanımda oturan yaşlı bir adam bana hafif bir tebessümle selam verdi. Kalkış sorunsuzdu. Uçak havalandıktan sonra kabin ışıkları kısıldı. Yolcuların birçoğu uyumaya başlamıştı. Ben de kitabımı çıkardım ve okumaya başladım. Ama bir türlü odaklanamıyordum. Bir rahatsızlık hissi vardı. Yaklaşık bir saat sonra tam kitabımı kapatıp biraz kestirmeye karar verdiğimde arkamdaki koltuktan gelen garip bir fısıltı duydum. Başta kulaklarıma inanamadım. Sanki birisi adımı fısıldıyordu.
Deniz, Deniz, yukarı bak.
İrkildim. Belki de birinin kulaklığından sızan bir ses ya da kendi kafamda kurduğum bir şeydi. Ama sesi tekrar duydum. Bu kez daha netti.
Deniz, yukarı bak.
Adımı duymak beni daha da gerdi. Arkamdaki koltuğa bakmaya cesaret edemedim. Kalbim deli gibi atıyordu. Kulaklığımı takıp müzik açtım. Kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Ama müzik sesi bir anda kesildi ve kulaklığımdan aynı fısıltı geldi.
Deniz, beni görüyor musun?
İçimden bir çığlık kopardım ama sesimi çıkartamadım. Telefonumu elime alıp mesaj atmak istedim ama ekran kararmıştı. Ne olduğunu anlamıyordum. O an bir şey pencereme vurdu. Sanki bir el pencerenin dışından bastırıyor gibiydi. Penceredeki izleri fark ettiğimde kanım dondu. Parmak izleri uzun ve sivriydi. Kalbim ırkılmalarla atarken kabin ışıkları tamamen söndü. Korkudan nefesim kesildi. Etraf karanlıktı. Uçakta acil durum ışıkları yanmıyordu bile. Aniden bir kahkaha sesi yankılandı. Ses uçağın her yanından geliyordu. Arkamdaki koltuğa bakmaya cesaret ettim. Orada birini gördüm. Gölgelerden oluşmuş gibi duran karanlık bir silüetti. Gözleri kıpkırmızı parlayan iki noktaydı. Bana doğru uzanıyordu. Tam o anda uçak aniden sarsıldı. Tüm yolcuların çığlıkları bir anda sustu. Bir sessizlik çöktü ama ben bir tek fısıltıyı duyabiliyordum. Kaçamazsın Deniz, kaçamazsın.
Uçak bir süre daha sarsılarak ilerledi ve sonunda tekrar sabitlendi. Ancak karanlık devam ediyordu. Kalbim deli gibi atarken etrafı dikkatlice dinlemeye başladım. Hosteslerin ve yolcuların sesi yoktu. Sanki uçakta tek başımaydım. Bir an için nefesimi tutup pencereye tekrar baktım. Bu kez dışarıda bir yüz belirdi. Solgun, gri bir tene sahip çökmüş gözlerle bana bakıyordu. O yüzün gözleri bir çukur kadar derindi ve beni çekiyormuş gibi hissediyordum. Elimi refleks olarak pencereye koydum ama dokunduğumda buz gibi soğuk bir his yayıldı. O anda yüz kayboldu ve karanlığın içinden bir çığlık daha duyuldu. Yerimden kalkmaya karar verdim. Ayaklarım titriyordu ama kabin ekibini bulmam lazımdı. Koridora çıktım ve ilerlemeye başladım. Ancak ne kadar yürürsem de uçağın sonuna ulaşamıyordum. Koltukların yanından geçerken büyük bir dehşetle fark ettim ki tüm yolcular hareketsizdi. Gözleri açık ama cansız bakışlarla bana dikiliyordu. Bir an dengesizce durdum ve yere düşmemek için koltuklardan birine tutundum. Tutunduğum koltukta oturan yolcu bir anda kafasını bana çevirdi ve kısık bir sesle fısıldadı.
Artık çok geç Deniz, hepimiz gibi olacaksın.
Tepki veremedim. Ayaklarım geri geri gitmeye başladı ve neredeyse düşüyordum. O an uçak bir kez daha sarsıldı ve tavanın üzerinde bir şeyin hareket ettiğini hissettim. Bir yaratık gibi dört ayak üzerinde hareket eden karanlık bir gölge bana doğru yaklaşıyordu. Tam o anda bir kapı sesi yankılandı ve gölge bir anda kayboldu. Gözlerimi açtığımda uçakta tekrar ışıklar yanmıştı. Herkes normal bir şekilde oturuyordu. Yanımdaki yaşlı adam bana dönüp sakin bir sesle "Bir rüya görmüş gibi görünüyorsunuz" dedi. Ama pencereye baktığımda o uzun parmak izleri hala oradaydı. Londra'ya indiğimizde uçaktan inerken bir kez daha arkamı döndüm. Ve o koltukta karanlık gölge hala oturuyordu. Gözleri kırmızı parıldıyordu. Bu yaşananların ardından bir daha asla uçmaya cesaret edemedim. Ama bir şeyi biliyorum. Gökyüzü sandığımız kadar boş değil. Korkunç gece sadece bununla sınırlı değildi. Uçağın inişinden sonra terminale geçtiğimde garip bir his peşimi bırakmıyordu. Havalimanındaki insanlar sanki birer gölge gibi hareket ediyorlardı. Kimsenin yüzü net değildi ve kulaklarımda yankılanan fısıltılar hala sürüyordu. Bagajımı alırken çantamın üzerine bir şey bırakılmış olduğunu fark ettim. Eski, yırtılmış bir fotoğraftı. Fotoğrafta uçağın içinde bir grup yolcu oturuyordu. Ama o grup o gece benimle birlikte uçakta olan insanlardı. Aralarında oturan bir karaltı benim yanımdaki yaşlı adamın tam arkasında görünüyordu. O karaltı bana uçağın içinde yaklaşan yaratığa benziyordu. Eve döndüğümde hemen kapıyı kilitledim ve perdeleri çektim. Ancak yalnız kalmanın huzurunu hissedemedim. Elektrikler bir anda kesildi ve o tanıdık fısıltı tekrar yankılandı.
Kaçamazsın Deniz, biz hep buradayız.
Bir daha uyuyamadım. Karanlıkta gölgeler gördüm, evimde bile. Bu hikaye burada bitmiyor. Çünkü hala bir çözüm arıyorum. Bu yaratık ya da varlık her neyse gölgeler arasında beni izliyor ve bir gün geri geleceğini biliyorum.